Kuruluştan selamlar. Bir önceki bölümde Dündar Bey'in ikinci eşinden olan oğlu geldi. Yine aynı zamanda Dündar Bey'in karısı olan Zühre Hatun'un ağzından ikinci karısı yani Hazal Hatun'un geleceğinin ayrıntısı verildi. Eski Diriliş Ertuğrul kadrosu yeniden toparlanıyor. Vay vay. Kongar'ın kafası çok karışık olduğu ve Osman'ın tarafına geçmesi senaristin bize verdiği aslında çok açık şekilde bir ayrıntıydı. Balga'nın kellesini Kongar'ın alacağı çok yüksek ihtimaldir. Bizlere verdikleri flashback sahneleri ile Kongar aslında çocukken Moğolların obayı bastığını çok rahat hatırlıyor. Abisi Kongur Alp'i de hatırlamakta ama kabullenmiyor. Yüreğim ağır yaralı derinden. Fakat bu olay fazla sürmeyeceğini düşünmekteyiz. Kısa bir süre sonra Kongar'ın Osman tarafına geçeceğini söyleyebiliriz. Gelelim Aygül. Aygül Hatun'a gelecek olursak da Osman'a bir ihanet eşiğinde olan Aygül Hatun %99 ihtimalle Osman'a ihanet edecek. Osman'la birlikte gibi olup onun yanındaymış gibi gözüküp Osman'ı tuzağa çekebilir. İlerleyen bölümlerde daha ayrıntılı bir şekilde bu konuları izleyeceğiz zaten. Anlayacağınız şu ki Aygül Osman'a çok büyük bir ihanet edecek. Evet, analizimizin burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir like atarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Diğer analizimizde görüşmek dileğiyle. Bay bay.